O zaman.
Tamam, ben gönderdim.
Bol şans.
Teşekkür ederim size de.
Arkadaşlar karşı tarafta rakibimiz var ve sesi kapatıp yayınımıza devam ediyoruz dostlar. Şu anda sesi kapattım. Karşı rakip tehlikeli olabilir. Ortalık karışabilir. Çepni Bey teşekkürler. Eldivenlere çalışarak yolumuza devam edelim. Gördüm ben var orada da bir şeyler var. Boş değil yani, anladın mı? Hedeflerinde bayağı bir şeyler almış yani. Evet, ekran kayıtlarımız açıldı şu anda. Ne diyor?
Kişi çift tıklasın önce.
Önce çift tıklasın diyor. Kado teşekkürler Kado. Çepni Bey, Hüseyin. Eldivenler. Önce çift tıklayın diyor. Bizden de çift tıklayanlar olsun dostlar. Ortalık karışabilir. Büyük yarışlar başladı. Rakip bizi analiz ediyor muhtemelen, ortalık karışabilir. Yarış bu Çiğdem. Ekran kayıtlarını alın. Ekran kayıtlarını alın. Aa, rakip büyüdü. Çepni Hüseyin teşekkürler. Bak bu pusu bile atılabilir. Dikkat edelim. Bu yarışlar çok önemli. Son dakika durur, bir pusu vurur, bir aslan çakar, bitti yaka abi. Bittik, anladın mı? Mevzuyu. He?
Tıklayabilir mi? Tıklasın herkes.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu şekilde devam edelim. Mustafa teşekkürler. Çepni Bey teşekkürler. Ben PUBG oynamıyorum dostlar ya. Hiç anlamıyorum. Bir kere oynamıştım. Kendi arkadaşımı vurmaya çalıştım. Adam dedi oğlum niye bana hedef alıyor? Ne bileyim lan, önüme gelen sallıyor.
Hayır sus.
Önüme gelene sallıyorum dedim, anladın mı?
Oha, bilerek büyük attılar çok. Bunu nasıl açacağız?
4750'ye. Arkadaşlar 4750 istiyor. 4750 istiyor. 3 katı 5 katı. Hedeflerde var 3 şeyler var dostlar. Bir şey geldi. Kado, Kado. Yok artık. Çepni, Hüseyin, Mustafa. İbrahim Unutmaz. Burası Şampiyonlar Ligi dostlar, dikkat edelim. Oo, Kado. Kado. Şimdi karşı elden geldi. Karşıda bir çalışma olabilir. Dikkat edelim. Ortalık karışabilir. Dostlar burada ya. Böyle dostlar olduktan sonra kim bizim sırtımızı yere getirir? Soba da fokur fokur yanıyor vallahi. Eyvah geliyorlar, dikkat edelim. Geliyorlar, dikkat edelim.
Morfin çok teşekkür ederim.
Burada kolay rakip yok. Dikkat edelim dostlar. Burası öyle bir mecra. Kolay rakip yok. Dikkat edelim.
Küçükler tutmasın.
Çepli teşekkürler Cem.
O eldiven bir tutsaydı var ya geçmiştik.
O ortalık karıştı dostlar.
<gasps>
Oha! Bir şey geldi.
Tuttu, eldiven tuttu. İşte bu ya.
Arkadaşlar eldivene çalışın.
Eldiven tuttu. Çekiç atalım.
Arkadaşlar eldiven.
Çekiç, çekiç, çekiç.
Bakın. Geçtiler. Bunu almamız lazım dostlar. Traper, traper eldiven. Otur şu eldiven artık ya. Otur abi eldiven otur.
Herkes biri olursa yaparız ya. Gerçekten yaparız.
Arkadaşlar
İnanıyorum.
eldivene basalım ve ortalık karışabilir.
5K fark var. Çekiç.
Eldivenimiz çok.
Attık mı çekiç?
Eldiveni hiç boş geçmeyelim.
Tamam, atmışız. Bizim de çok eldivenimiz var.
Eldiveni hiç boş geçmeyelim. Eldiveni boş geçmeyelim de. Şu an ortalık karıştı. Rakip öne geçti. Rakip öne geçti şu an. Kado. Teşekkürler Kado. Çepni Bey. Şu an rakip önde. Eldiven tutturabilsek çok iyi olacak. Tutsa. Şunlar hep eldivene otursa çok güzel olacak ama. Traper, Traper, Çepni Bey, Hüseyin, Kado, Mustafa, İlker. Şimdi sis geldi. O konu değil de oradan da sis gelirse biz orayı göremeyeceğiz. O sıkıntı olacak. Son saniyelere girdik arkadaşlar. Karşıda yine yüksek hamle gelecek. Eldivene son saniyeler geldi. Ekstra olan varsa atabilir, ne olur ne olmaz diye. Bak daha geçemedik. Bak son saniye yine bir şey vuracaklar. Az kaldık. Hah. Az kaldık az. Arkadaşlar eldiven de geldi. Süre de geldi. Şu an 43'ler 41'iz. Ha gayret dostlar, 100.000 puan alacağız. 100.000 puan alacağız. Evet, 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 evet. <laughs> İşte bu. Çok kritikti dostlar.
Son saniye ne o?
Oo.
Çok az puanla kaybettik.
Çok az puanla aldık dostlar. Kralsınız dostlar. Yani biraz
Bir para tabancasına kaybettik.
<laughs> doğru. Şans oldu biraz. Çok yakın. Puanlar çok yakın. Güzel yarıştı. Tebrikler.
Elinize sağlık. Güzeldi evet.
Güzel yarıştı. Tebrikler. Sizin oradaki arkadaşlara da selamlar olsun.
Elinize sağlık gerçekten. Ben de chatinize selamlar.
Güzeldi. Mücadele güzeldi. Bizden de selam olsun. Kendinize dikkat edin.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi günler. Evet dostlar, teşekkürler. Canlar üzüldü çünkü 500 puana gitti abi.
Abi.